Dokuz orada dokuz.
Ben de bunları kameraya alayım.
Ula yanlışlıkla orucunuzu bozmayın.
Oo.
Hikmet gel buradan çek.
Çek çek şuradan birkaç tane çek. Hazır çekmişken çek birkaç tane.
Çek tabii ya.
Oh. Hazır bu kadar meyve sebze var. Su var su. Oh.
Hele şuraya bak ya, karpuzlar, kavunlar arkadaş, kirşeler.
Ha orada şeyi alıyor mu gözlerini suyunu?
Vay be.
Alıyor alıyor.
Almaz mı bak, Adnan burada resim çekmeye çalışıyor.
İnşallah suya bak ya.
Köyümüzün muhtarı tanıtayım.
Gel gel çek.
Köyümüzün muhtarı arkadaş, senin ismin neydi? Hikmet miydi neydi?
Hikmet.
Hikmet Bey aynı zamanda muhtarımızın eniştesi mi oluyordu?
Oh dur lan elim şey mi?
Kayınçosu mu oluyordu? Ne oluyordu?
Dayısının oğlu.
Dayısının oğlu.
Hayır.
Dayısının oğlu. Karıştırdım biraz ama yabancı olmamdan kaynaklanıyor. İdare edin.
Estağfurullah.
Bırak bırak yaşlığını.
Biz bizeyiz.
Evet.
Yabancı yok yani. Oradan şeyde de köylülere de şeyde de köylüler gelin gelin bak suya gelin. Burası neresi oluyordu Adnan?
Yedi gözeler.
Yedi Gözeler mevkideyiz.
Evet. Ağdere.
Aa, kim arıyorlar şimdi? Gölyurt Muhtarı.
Kapat. Dur.
Beş para etmez o pezevengin biri.
Elleme elleme. Hiç elleme. Hiç basma basma bak. Çalsın kapat.
Beş para etmez.
Gölyurt Muhtarlığı.
Oh.
Akşam ararım.
Var İngilizce söylüyor bir de.
Şimdi muhtarla böyle aralarınızda şey diyor musunuz? Toplanıyorsunuz da tanışıyorsunuz falan.
Yok ya. Ha bizim bu pazar onun tamam da. O dereye girek de orada çekek gel.
Ha burada suda çekeyim dedim seni.
Hikmet. Ha çek burada. Dur az olsun da kapansın.
Evet.
Bok yiyen adamı su tamam da işte cevap vermiyor, kapat.
En uyuz olduğum şey ya. Bir de arka arkaya açmalar yok mu böyle?
Hiç kapatmadı da la.
O kadar çaldısın ki.
İftara bir saat kaldı ha? Değil mi aşağı yukarı?
Oh.
İftara bir saat kala gelmişiz Yedi Gözelere. Burada iftara açacağız nasip olursa.
Tam 44 dakika var.
44 dakika varmış iftara.
Ulan ne kadar da çok var ola.
Köylüler ama biraz uzakta olduğumuz için şey demeyiz mi?
Haydi Adnan.
Zamandan biraz salamayız mı?
Allah Allah.
Ezanı burada biz okuyak. Biraz çabuk okuyak.
Yakından gel çek. Ne? Bunlar da kutlanmıştır anası satar.
Yok canım.
Görüntüye bak, boş ver, ne diyorsun?
Ne var yerinde.
Vay be.